Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 14 Ocak 2022 Cuma. Çok hızlı bir haber turuyla karşınızdayım. Kıyıdan kıyıya kıyıya, her eyaletten ve her an cebinize girebilecek sahte paralardan tutun, antiviral ilaçlara ve yeni Covid uygulamalarına kadar çok geniş yelpazede haberler var. Kaçırmayın, Türkçe haberler başlıyor. Evsizlere, kimsesizlere kendi adlarına aşı yaptırıyorlar. Özellikle savunmasız kişileri seçiyorlar. Evsizleri, kimsesizleri kendi adlarına Covid aşısı yaptırıyorlar. Para karşılığında. Nerede? Şu anda Alberta'da ve British Columbia'da. Sahtekarlıkla para karşılığında aşı kartları çıkartılması. Sıkıntılı çünkü Edmonton polisi bu konudaki ilk soruşturmayı başlattı. İlk tespit ve kayıtlar aslında Edmonton'dan geldi ama hemen arkasından Vancouver'dan aşı olmak için başvuran ancak başka isim ve adres bilgisi paylaşanların ihbarları yağmaya başladı. Sağlık yetkilileri hem şaşkın hem de öfkeliler. Çok üzücü bir davranış, hele ki savunmasız kişilerin durumlarından bu anlamda faydalanmak diyorlar. BC aşı kartı almak için bu yollara başvuranları hem kınıyoruz hem de onlar büyük hayal kırıklığı yaratıyorlar bizde diyor BC tarafı. Ama artık kınamakla kalmayıp bu işi polise havale ettiler. Peşlerinde olacak polis aşı sahtekarlarının. Fiyatlar ne derseniz Edmonton'da bu ihbarların arasında net rakamlar da vardı. Mesela bir hayır kurumundan yardım alan kişi, yani o çaresiz savunmasız kişilerden biri, onun ihbarına göre kendisine kendi sağlık kartını kullanarak onun adına aşı yaptırması için gelen kişi ona bunun karşılığında 100 dolar önermiş. 100 dolar işin ortalaması gibi. Edmonton polisi tetikte, BC konuda harekete geçmiş durumda ve BC bu şekilde anlaşıldığı anda aşı kayıtlarını ve aşı kartlarını iptal ediyoruz açıklaması da yaptı. Hemen ikinciye geçiyorum. Neler oluyor? Pandemiden çıkışta kritik dönemeç. Bu antivirallerle olacak. Nasıl olacak derseniz. Şimdi gerçekten de pandemiden çıkışta en dönemeci, en böyle kritik dönemeci atlatmak için gereken gelişme olarak nitelendiriliyor aslında antiviraller. Kanada aşı konusunda, ilaçlar konusunda son derece ihtiyatlıdır ve hatta bazen gerektiğinden fazla ağır hareket etmekle de zaten eleştiriliyor biliyorsunuz. Ama işte antivirallerin önemini ve gerekliliğini daha fazla görmezden gelemedi Kanada. Pfizer ve Merck'in ürettiği antiviraller için Sipariş verdi. Evet, bugünün aslında en önemli başlığı olabilir bu siparişlerin ortaya koyulması. Şimdi Ontario eyaletinin başbakanı Ford bu konuda aslında ilk özellikle Kanada'nın yavaşlığından ve gereken adımları atmamasından yakınanlardan biriydi. Geçen hafta daha, yani daha doğrusu bu haftanın içinde Başbakan Trudeau'ya gene bir konuşmasına yüklendi ve antivirallerin getirilmesi ve kullanıma sokulmasının öncelikli bir federal politika olması gerektiğinin altını çizdi. Bu çağrıyı yaptı. Bu çağrı bir parça yerini bulmuşa benziyor. Bu eyaletlerle işte federal hükümet arası dengelerde. Ne oldu? Şimdi Pfizer'in Paxlovid, Merck'in de Molnupiravir'i Health Canada, yani Kanada Sağlık Kurumu'nun dolambaçlı yollarında şu anda hızlı bir çıkış arıyor. Çünkü siparişler veriliyor ve oradan da işte Health Canada onayından da o hızlı çıkışın yolları, o dolambaçlı yollar içinde bu iki ilaç şimdi. Bu antiviraller doktor tarafından yazılıyorlar, reçeteli ve hap olarak veriliyorlar. Yani evde tedavinin bir parçası. Hasta evde uyguluyor ve vücudun SARS-CoV-2 virüsü ile savaşına destek oluyor. Enfeksiyonun yol açtığı semptomları azaltıyor ve hastalık süresini kısaltıyor. Merck'in Molnupiravir adlı ilacının hastane bakımı ve ölümü %30 azalttığı açıklanmıştı. Pfizer'in rakamları daha da ilginç. Pfizer Kasım ayında kendi duyurusunu yapmıştı. O da Paxlovid'in hastaneye yatma ya da ölüm riskini %89 azalttığını duyurmuştu. İşte şimdi Kanada'da doktorlar bu ürünlere bir an önce ulaşmayı hedefliyorlar. Bunun derdindeler ve bekliyorlar. Hastaneler üzerindeki baskıyı azaltacak ve hayat kurtaracak bu antiviraller olacak diyor bütün sağlık sisteminin profesyonelleri. Hele ki eğer bu sistemi testle beraber kurabilirsek, yani test ve onu izleyen şekilde antivirallerin kullanımını sistemik hale getirebilirsek pandemiden çıkış ya da bu virüsle yaşama yolumuz işte bu antiviraller olacak. Hemen öbür habere götürüyorum sizi. Neler var? Of, 2 dolarınızı sahtekarlara kaptırmayın. Gerçekten kaptırmayın. Neler oluyor? Bakın, Ontario'da Hawkesbury, küçük bir yer tamam, ama polis bir dükkana çağrılıyor. O da ne? Dükkan sahibinin elinde ikilikler, 2 dolarlıklar toonie var. Ama sahte toonie'ler. Şaşkın dükkan sahibi, fakat polis ondan da şaşkın çünkü parada sahteciliğin, yani hani kalpazanlığının bu tarzı Kanada'da çok yaşanan, çok alışıldık tarzda olanlardan değil. Polis kayıtlarına da bakılınca Kanadalı yetkililer bu tür kalpazanlık çok alıştığımız, bildiğimiz şeylerden değil diyorlar. Çok nadirmiş böylesi Kanada'da. Şimdi size parayı gösteriyorum, tabii ki en önemli şey bu. Hemen bakın.
Evet. Bakın, kutup ayısı yerine bildiğiniz, evet, olması gereken Toonie'yi düşünün, 2 doları. Kutup ayısı yerine deniz aygırı var bunun üstünde. Z dollar diye anlamsız bir şey yazıyor. Kraliçe Elizabeth'in resminin yerinde yeller esiyor. Kraliçe Elizabeth'in yerinde garip bir adam figürü var. Ve ilginç olanı tarihte 1990 tarihli. Oysa ki toonie yani madeni 2 dolarlar bu haliyle 1996'da tedavüle girmişler Kanada'da. Şimdi Ontario'da tabii ki böyle birkaç Dollarama'dan, evet bu ilk gelen şikayetlerin geldiği dükkanlar da Dollaramalar bu arada. Bu iş şikayetlerin ardından polis işi gerçekten ciddiye alıyor, çok sıkıya alıyor. Henüz diğer eyaletlere yayılıp yayılmadığı bilinmiyor bunların, ancak 2 dolarınızı siz siz olun, bu sahtekarlara kaptırmayın. Elinize geçerse arayabileceğiniz bir de numara var üstelik. Ontario polisinin yayınladığı Crime Stoppers, biliyorsunuz birçok yerde ilanlarında görürsünüz. 1 800 222 84 77. Evet, bu suçu durdurmak gerekecek diye düşünüyoruz. Hemen diğer habere uçuruyorum sizi. Önemli Quebec'le ilgili. Quebec nefes almaya başlıyor dedim ama şimdi bakın, Quebec'te en önemli haber 31 Aralık gecesi başlayan gece sokağa çıkma yasağının 17 Ocak Pazartesi tarihinden itibaren kaldırılıyor olması. Şimdi neydi? Gece 10'dan sabah 5'e kadar hani bu gece sokağa çıkma yasağı uygulanıyordu. Legault demişti ki biz bu yasağı getirmek zorundaydık. Çünkü bunu katlanarak artışı, vaka sayılarındaki katlanarak artışı durdurmak için getirmek zorundaydık demiştik Legault. Ancak artık en tepeyi gördüğümüze göre artık bundan vazgeçebiliriz diyor. Enteresan değil mi açıklama olarak baktığınızda? Fakat Quebec'te bir yandan işler fena karışıyor. Bakın, aşı pasaportu, Big Box Retail Stores dediğimiz hani büyük mağazalar var ya, çok katmanlı olanlar. İşte onlarda da zorunlu olacak diye bir açıklama yaptı Quebec. Ya gerçekten Quebec'te olanları tek bir yayında toplamamın imkanı yok. Her yayında bir bombası patlıyor. Farklı bir kuralı getiriyorum size uygulamayı. Sağlık vergisinin yarattığı büyük tartışmanın farkındasınız. Çünkü bu işin hem yasal hem de etik bir takım sorunları ve yansımaları olacak. Bu yüzden de zaten sadece Quebec tartışmıyor. Bakın, Calgary Üniversitesi'nden hukuk profesörü Lorian Hardcastle var. Onun dediklerini okudum ve bunu sizinle paylaşmak için en uygun ve geniş kapsamlı görüş olduğunu düşündüm. O yüzden birebir paylaşacağım düşüncelerini hukuk profesörü Hardcastle'ın. Şimdi diyor ki Hardcastle, bu sağlık vergisinin uygulanması karşısında The Charter of Rights, yani hani Haklar ve Özgürlükler Sözleşmesi tabii ki Kanada'nın temel olacak. Bunun üzerinden itirazlar yapılacak. Ancak Uygulamanın yaşam, özgürlük ve güvenlik haklarını ihlal ettiği iddiasıyla karşı çıkılacak. Evet. Sözleşme kendi sağlığınıza dair tıbbi kararları alabilmeniz ve kendi kaderini tayin etmeniz, yani self-determination haklarını veriyor. Evet. Ancak bu haklar sınırsız değil diyor hukuk profesörü. Bu haklar makul derecede kısıtlanabilir. Bu da Quebec hükümetinin sorumluluğu. Eğer Quebec hükümeti nedenlerinin haklılığını kanıtlayabilirse Haklar ve Özgürlükler Sözleşmesi'ni ihlal etmeyecek duruma gelebilir. Bu da elini açar, istediği uygulamayı yapar diyor bu hukuk profesörü. Ancak burada tabii başka bir konu daha var, onun da altını çiziyor. Baskı unsuru, baskı ve zorlama. Şimdi siz bu böylesine bir baskı ve zorlama söz konusu olduğunda bunu diğer bir yığın hani vergiden, sağlık vergisi olarak, hani bu geldi ya ceza sağlık vergisi olarak, bunu diğer vergilerden ayırmak zorundasınız. Çünkü mesela aşı pasaportu getiriyorsunuz, tamam mı? Uymak isteyen uyar, uymak istemeyen de kendi kararını verir. Restoranına gitmez, işte dışarı gidebilecek yere gitmez ama sonuçta bir seçim tarzı var. Hareketli kısıtlansa da bir seçim hakkı var. Ancak bu ceza, vergi adlı bu cezada böyle bir seçme şansı bireylere tanınmıyor. İşte bu sıkıntılı tartışma konusu. Burada bir de büyük korku var. Bakın, hem de federal anlamda hani hissedilecek bir korku. Ya aşısızlara hastane bakımı verilmeyeceğe kadar bu iş uzarsa ya da öncelikleri değiştirilecek olursa. Yani hastaneye gelen hastaya aşı durumuna bakarak öncelik verilir durumuna gelir mi? İşte bu sıkıntılı, çünkü bu hiçbir şekilde adil değil. Çünkü bu tıp etiğine, bütün anlayışlara karşı ve bu noktada da karşı durmak gerekiyor diyor bütün hukukçular da ve bütün sağlık sektörü de. Doktorlar burada tıp ahlakına karşı gelinmemesi konusunda özel uyarılarını yapıyorlar. Çünkü bir hasta, hasta olduğu andan itibaren, tıbbi ihtiyaçları doğduğu andan itibaren hastadır. Yalnızca hastadır. Onun geçmişi değerlendirmenin bir parçası değil. Hastaneye bakım için gelen kişinin bu değerlendirmesi ve tedavisi asla onun geçmişi göz önüne alınarak, ki bu geçmişin içine aşı olma durumu da giriyor, asla bu şekilde yapılmamalıdır. İşte Başbakan Trudeau da sanırım kararlar ve tartışma bu kadar hassas noktalara geldiği için son derece mesafeli ve çekimser kaldı ve hala da mesafeli Quebec'in bu kararına. Çünkü tüm liberal politikalarını eşitlik vurgusuyla yapıyor Başbakan Trudeau. Ve önemli son maddeye geliyorum. Aa, bir dakika, bir dakika. Hop, hop, hop.
Bunu yapmıştık. Tamam. Ontario'da okullar. Ah Ontario ne çekti Ontario velileri ve öğrencileri bu son haftalarda, değil mi? Neyse, sonunda artık büyük ihtimalle değiştirilmeyecek karar doğrultusunda okullar 17 Ocak Pazartesi sabahı açılacaklar. Peki açılacaklar ve sınıf içi eğitime geçilecek. Zaten kararı biliyorsunuz, yani böyle tetikte bekliyordunuz ama öyle değişen kurallar var ki bu kuralları bir şekilde not etmenizi istiyorum aklınıza. O yüzden de tek tek anlatıyorum. Tartışmalarıyla birlikte gelecek farklı uygulamalar, kurallar. Bakın, öğrenciler için yeni emir gelene kadar her sabah Ontario hükümetinin online screening var ya, taraması, işte o tarama yeniden yapılacak. Okullara göre değişebiliyor. Ya siz çocuğunuzun eline bunun çıktısını, yani print alıp yazıcıdan çıktısını alıp vereceksiniz. Ya fotoğrafını öğretmenine gönderebilirsiniz bu çıktının. Ya da mobil telefon kullanma yaşındaki çocuklar da kendi hani telefonlarından bunu gösterebilecekler. Ama her sabah gene bu uygulamanın her çocuk, evdeki her çocuk için yapılması zorunluluğu geldi. Bu arada en önemli farklılık şu, bu bir kavramsal farklılık aslında, yaklaşım farklılığı. Covid-19 belirtisi olan herkes Covid'li sayılacak. Şimdi bu şöyle bir net. Hani testlere ulaşılamıyor. Testlerle ilgili büyük sıkıntı var. Üstelik de iş yerlerinden resmi izin alabilmek için PCR testi sonucuna ihtiyacı olanlar var. Yaptırdıkları halde 10 günü bulan sürelerde bu testleri alamayabiliyorlar. İşte böylesine bir test sıkıntısı yaşarken diyor ki Ontario, ben testi şu anda bir kriter olarak almıyorum. Eğer Covid-19 semptomun varsa benim için Covid'lisin. O yüzden de senden hemen izolasyona girmeni istiyorum diyor. Ve belirtileri olsun olmasın, o ailedeki herkes belirtisi olan kişiyle birlikte izolasyona girsin diyor. Nasıl olacaksa yeniden hiç bilmiyorum. Çünkü bunun uygulanabilirliği büyük ihtimalle olmayacak. Çok gri noktalar var. Orayı tabii ki aileler, bireyler, evler, haneler kullanacaklar. Bu arada bitmedi. Daha da kafa karıştıran bölüm başlıyor. Diyor ki okullarda %30 devamsızlık ortaya çıkana kadar ailelere okuldaki Covid vakalarına dair özel bilgilendirme yapılmayacak. Şimdi burada özeli neden vurguladım biliyor musunuz? Önce hiçbir şekilde bilgilendirme yapılmayacak eğer okulda %30'a çıkmazsa devamsızlık demişlerdi. Çok fazla tepki geldi. Bunun üzerine dediler ki web sitesinde biz bilgileri vereceğiz. Okulla ilgili bilgileri siz web sitesinden görebilirsiniz vakalarla ilgili ama özel yazışmayı biz ancak %30 olduğunda yazarız dediler. Şimdi bu arada da ailelerin ve öğrencilerin pozitif test sonucunu okula haber vermesi de zorunlu değil. Ya çok enteresan, bu ne pehriz, bu ne lahana turşusu, karman çorman, sen öylesin, hastaysan da okula gel, yani haber vermek zorunda değilsin Covid pozitif olduğunu diyor. Çünkü zaten hani bunu da diğerlerine haber vermeyeceğize getiriyor aslında.
<coughs> Çok özür dilerim. Burada amaç okulları açık tutmak. Bu yüzden de hasta öğretmenlerin yerini de özellikle emekli öğretmenlerle dolduracaklar. Böyle bir stratejiyi net bir şekilde açıkladı aslında Ontario. Bu arada eğer belirti gösteren, Covid-19 semptomları gösteren öğrenci ya da öğretmenlere de okul tarafından 2 test verilecek, 2 hızlı test verilecek. Bu arada tatil öncesinde verilen testlerde ellerde hatırlayacaksınız ama bayağı çok işe yaradı aileler için. Bu arada Ontario'da okullarda aşı klinikleri kurulması çalışmaları da başladı, hızlandırıldı ve 5-11 yaş özellikle hedef alındı. İşte Ontario gerçekten sonunda böyle bir noktaya geldi. Artık okullarda Covid'i kontrol etmek, Covid'i kontrol altına almak, durdurmak, yayılmasını önlemek vesaire değil strateji. Okulları kapatmak da bu stratejinin bir parçası olmayacak sanırım önümüzdeki günlerde. Onun aksine Ontario diyor ki bunun olacağını kabul edip yolumuza devam edelim. Bu yüzden de işte bütün şu anda dikkatler acaba okullarda havalandırma sistemleri doğru düzgün geliştirilebiliyor mu? Ek HEPA filtreleri geliyor mu? Ve maske kullanımı konusunda eyaletten öğrencilere ve öğretmenlere destek gerçekten söz verdikleri gibi gelecek mi? Fakat bütün bunlar olurken inanın Ontario hükümeti felaket bir iletişim yürüttü. Yani bir iletişim felaketiydi. Bunun da altında durmak istiyorum. Ortalık birbirine girdi. Bunu söylerken de şöyle <laughs> diyeyim bari ben size iletişim sorunu olmayan, ne dediğinizin tam da dediğiniz gibi <laughs> anlaşılacağı aydınlık ve huzurlu bir hafta sonu diyorum, diliyorum ve yeniden görüşünceye kadar esen kalın Türkçe Haberlerin gücü adına.